Dijital platformdaki bir yayında halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak iddiasıyla gözaltına alınan gazeteci Levent Gültekin, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Avukat Çağrı Çetin, müvekkili gazeteci Levent Gültekin'in gözaltına alındığını açıkladı. Çetin sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, "Müvekkilim Levent Gültekin gözaltına alınmıştır" ifadesini kullandı. Gültekin'in 1.20'de Bebek'te bir kafede otururken polis ekiplerince gözaltına alındığı belirtildi. Levent Gültekin'in Vatan Emniyete götürüldüğü ve yarın ifadesinin bilişim şubede alınacağı öğrenildi. Gözaltındaki Gültekin'in ilk ifadesinde, hangi yanıltıcı bilgiyi yaydığıma dair somut bir tespit yok. Video baştan sona tamamen siyasi yorum, güncel olayların yorumu. Adını vererek herhangi bir kimseye hakaret ettiğim bir cümle dahi yok, dediği öğrenildi. Savcılıktaki ifade işleminin ardından, yurt dışına çıkış yasağı ve karakola giderek imza verme şeklinde adli kontrol talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edilen Levent Gültekin, serbest bırakıldı.